Doğru söyle, Elraenn'i sen mi yayıncı yaptın? Hayır. Yıllar sonra Elraenn, yani biz böyle bir nasıl desem 10 yıl falan görüşmemişiz. Bir anda Tuğkan yazdı bana ama ben Tuğkan'dan daha önce yayınlarımda bahsetmiştim. Böyle çok yakışıklı bir arkadaşım var falan filan diye. Yıllar sonra Tuğkan bir gün geldi, dedi ki Jago dedi, ben dedi yayın açmak istiyorum dedi. Ama yani öyle dalgasına yani aşağına yani hani böyle para kazanma amaçlı değil yani. Böyle eğleneceğiz yani. Biz Mount and Blade oynuyoruz çocuklarla. Hani dediler abi sen yayın açsana dediler. Ben de bilmiyorum moruk bu yayın işi nasıl oluyor bilmiyorum. Yani hiç yayın izlemedim ama bir açayım dedim. Sana dedi sorayım dedim yani nasıl işte bu ayarlarını falan yapalım. O zaman çünkü yayın açmak böyle şey biraz puslu bir şey. Herkes bilmiyor işte nasıl açıldığını falan. Ben de dedim benim bir tane çocuk var. Zade diye. O dedim gelsin senin ayarlarını yapsın dedim. Aç dedim baba yayınını yani.
Taha hastası 31,
Aç dedim yayınlarını. Hoş geldin dedim. Ondan sonra gitti Zade bunun ayarlarını bilmem ne yaptı. İlk yayınlarını açtı Elraenn. Ben gidiyorum geliyorum yayınlarına. Selam veriyorum. Bilmem ne yapıyorum falan filan. Muhabbet ediyoruz. Sonra şey görmeye başladım böyle. Göt yükselişi, göt kalkıklığı fark ettim Elraenn'de böyle. Hafif böyle bir 300-400 izlenmeye başladı. Geliyorum böyle chatte bana posta kayıyor falan böyle. Bir garip garip hareketlere giriyor. Ben direkt şey yaptım. Dedim tamam yani herhalde dedim bu dedim oradan yürüyecek. Mesafeyi koydum. Ciddi alıyor bu işi falan filan. O zaman da zaten çok anlatmaya gerek yok. Benim üstümden tanınmış, bana hançer saplamış bir sürü insan var. Çoktan yani. Biliyorsunuz. Şimdi tekrar anlatmaya gerek yok. Neyse. Öyle insanlar olduğu için ben yoğurdu üfleyerek yedim. Yoğurdu üfleyerek yedim. Tuğkan'a mesafe koydum. Sonra işte bir chapter etkinliği oldu. Tuğkan oraya geleceğimi öğrenince atlamış kalkmış gelmiş. Geldi dedi Jago dedi konuşalım seninle falan filan dedi işte. Ben de orada söyledim. Dedim işte abi böyle böyle. Ben dedim yani bu konularda dedim çok dilim yandı dedim. O yüzden dedim senin de bu yolu yürüyeceğini hissettiğim için ben dedim baştan dedim Şey yapmak istemedim dedim yani. Böyle böyle dedim, anlattım ona. O dedi böyle bir şey yok yani, ben böyle bakmıyorum ama dedi eyvallah dedi falan filan. Hatta o gün böyle bir şey oldu. Bu Porçay işte bu Mert Güngördü falan bana bir terbiyesizlik yaptılar o gün. Benimle fotoğraf çekmek için sırada bekleyen insanlara işte Monster mı attılar, bir şey yaptılar böyle beleş Monster'lar alıp böyle insanlara mı attılar? Böyle bir terbiyesizlik yaptılar. Benim kulağıma gelince de ben de numarasını buldum bunun. Dedim ki neredeysen tek başıma geleceğim, senin ağzını burnunu kıracağım dedim. O dedi yok abi öyle değil ya, biz şaka yaptık ya falan filan dedi. Dedim oğlum neredesin, ben geleceğim falan. Tuğkan da şey diyor, ben de geleceğim beraber dönelim falan <laughs> diyor böyle. Öyle bir an işte. Orada yaşanan. Alamadım bu arada. Nerede olduğunu asla söyle. Ben çok sinirlendim. Ben aşırı derecede sinirlendim. Orada 8-9 kişiydik. Dedim kimse gelmeyecek. Ben gideceğim dedim. Kaç kişilerse aralarına döne döne gireceğim dedim amına koyayım. Aralarına dedim döne döne Köroğlu gibi dalacağım dedim. Kimse gelmeyecek dedim. Söylüyorum, yemin ediyorum bak tek başıma geleceğim. Taksi atlayacağım geleceğim. Allah rızası için yerini söyle diyorum. Yok abi biz şaka yaptık ya falan diyor. Ya oğlum neredesiniz diyorum. Porçayla seni üst üste koyup sikeceğim diyorum. Yok abi ya falan diyor.
Tayfa zaten malın önde gideni kanka.
Neyse ya onlar da büyüdü, değişti şimdi. Eskisi gibi değil de. Eskiden öyleydi. Ben çok sinirliyim tabii. İşte o gün hatta ablam da vardı yanımda o gün. Yanılmıyorsam Selin de vardı. Ve o gün işin ilginç yanı Fırat'la Ceyda da oradaydılar. Tam böyle bir noktada yanıma geldiler. Tam böyle konuşuyoruz işte. Bana bir şey danışıyorlardı. Tam hatırlayamıyorum böyle. Ceyda'yı böyle anımsıyorum. İlk kez görmüştüm Ceyda'yı. Böyle konuşuyoruz böyle bayağı işte yakından tanıdıklarını hissediyorum beni falan. Tam o sırada şey oldu. Semoş'un kanaması geldi. Hamileydi. Burnu mu kanadı, bir yeri mi kanadı hatırlamıyorum. Ambulansa koyduk. Tam o sırada. O da Grim'in eşi. Evet, Grim'in eşi Semoş. Hamileydi. Baya böyle karnı burnundaydı. Bir kanama manama bir şeyler oldu. Ortalık karıştı. Ben orada Fırat'ların yanından ayrıldım. Sonra bir daha göremedim onları o gün. Öyle bir gün işte. Ha, günün sonunda da bizi eve Tuğkan bıraktı o gün. Neydi o zaman, bir arabası vardı.
Citroen C4'ü mü C3'ü mü öyle bir şey vardı. O bizi şeye, Bostancı'ya bıraktı. Böyle bir gün yani. <laughs> Citroen C3 ya da C4'ü vardı, beyaz renk. Kaktüs mü? Ha, öyle bir şey. Ha ha, öyle bir şey. Onunla bıraktı bize ve işte en son dedi, sen dedi işte beni dedi diğerleriyle karıştırıyorsun. Yanlış yapıyorsun Çako falan filan dedi. Dedim eyvallah ama fikrim sabitti yani. Tuğkan'la görüşmeyecektim o olaydan sonra. Yani kafamda yerleştirmiştim. Ama bot olayı bugün söylüyorum hala. O bot basıldı agalar. Benim orada çok sinirlendiğim şey şuydu. Ya niye inkar ediyorsun ki? Basmadıysan da ben basmadım de yani, anladın mı? O bot basıldı yani. %100 basıldı yani. O tartışma açık değil. Çünkü bir anda böyle 90K falan izlendi. Abi ne oluyor amına koyayım? O zaman en çok izlenenimiz 10-15K izleniyor yani. Niye inkar ediyorsun ki? İnkar edince ben iyice sinirlendim. İnkar etme abi, de ki yani ya birisi basmış, benimle alakası yok de. Bir şey de. Ya yok öyle bir şey, Instagram patlaması falan filan. Yok arkadaşlar öyle şeyler ya. Oğlum 90K falan izlendi. Baya orada botlar uçuştu o dönem.
A-
Hatta birisi bir futbol maçı yayını açtı. Futbol maçı yayını açtı. 120K bot bastı ona. 120K bot bastı futbol maçına. Bildiğin sıfır bir kanal. Gittim ya chatine yazdım. Sizin de dedim ananızı avradınızı sülalenizi sikeyim. Twitch'in anasını siktiniz. Botçu orospu çocukları falan yazdım chatlerine gidip. Herif hatırla, ille karşılaşan olmuştur bununla. Herif ekrana şey yazdı. Aha ağla Caho işte Elraenn de senin ananı sikecek falan yazdı. Ya bu yayını hatırlayan vardır belki. Baya bot böyle kulaç atıyordu abi. Bot kulaç atıyordu abi Twitch'te. E insanlar da merak ediyor. Bir kişi çok izlenince neden izleniyor diye girip izliyorsun sonuçta. E zamanla bu organik izleyiciye dönüştü. Şunu da söyleyeyim yani, hani Tuğkan organik izleyiciyi tutamayacak birisi değil. Ha, chatten mesela 100 kişi alsak 99'u o izleyiciyi tutamaz yani. Gelse de tutamaz. Ama Tuğkan'ın tutabilme potansiyeli var. O konuda bir soru işareti yok abi. Benim sinir olduğum, hala daha sinir oluyorum. Cantu ile ilgili sinir olduğum da budur. Hala daha aşırı derecede sinir oluyorum. O dönemde bot basıldığını inkar etmesi. Abi inkar etme ya. En fazla ben basmadım de amına koyayım. Tutuluyorum yani. Cantu konusunda da Half-Life dünya şampiyonu yalanı. Yani bir yalanın üzerinden yükselmek senin kendi kendini sinir etmiyor mu mesela? Ha bundan rahatsız olmuyor musun? Söyle geç yani. Mesela Danla Bilic'e de ben hayatımda saygı duyamam abi. Yani o kadın da mesela futbolcuların kendine attığı DM'leri Twitter'da ifşalayarak ortaya çıktı. Ha Danla Bilic'in yeteneği yok mu? Danla Bilic oradan yakaladığı insanları tutamadı mı? Abi tuttuğu yeteneği yok mu? Var. Var. Çok yetenekli. Evet. Ama orijin, ya bir işin orijini de önemli. Anlatabiliyor muyum? Yani bugün iyi bir durumda olmak, iyi tanınmak, iyi izlenmek, iyi para kazanmak dışında nasıl başladığının da önemi var bence ya. Ya benim için var. Ve bunu bir yayıncı olarak söylemiyorum. Bir tüketici olarak söylüyorum. Ben de içerik tüketicisiyim sonuçta. Ben oturuyorum, izliyorum abi insanları. Benim için önemli yani içerik tüketici olarak yani insanların nereden geldikleri, nasıl oldukları, ne düşündükleri benim için önemli oluyor yani. Yalan yok. Ha senin için olmayabilir. O da senin bakış açın. Orkun Işıtmak da bot bastı canım tabii ki. Yıllar sonra bu şey döneminden sonra bunun bir işte kasket muhabbeti çıktı ya. Kaskımı geri ver, kaskımı geri ver. O dönem bir PR düzeltme sürecine girdi Orkun. Bir gün beni aradı, dedi ki ya dedi Jago dedi işte benim dedi ismimi aratınca Orkun Botçu falan o senin videon çıkıyor dedi. Videoda da bayağı kanıtları var. Orkun'un bot bastığına dair. Bayağı bildiğin kanıtları var. Neyse. Kuzenini siken senin nickin ne birader? Nasıl açayım senin şeyini? Neyse. Ne diyordum ya? Ne diyordum? En son ne dedim?
Videosu var dedin abi, kanıtlı.
Ha aradı Orkun, videomu kaldır dedi.
Videomu kaldır dedi herhalde o sana.
Ben ne dedim ki? Abi dedim o zaman biz senin takipçilerinden çok linç yedik. Sana botçu dedik diye. Sen de işte inkar ettin. Bizi yalancı konumuna koydun. Bana dedim bari telefonda itiraf et o dönem bot bastığını. Yaşadığım şeyler için de benden özür dile dedim. Ben dedim kaldıracağım. Abi yaptım dedi. Bot bastım dedi. Kusura bakma çocukluk dedi. Ama dedi şimdi dedi namusumla para kazanıyorum dedi. Yani o videoyu kaldırırsan sevinirim dedi. Tamam Orkun dedim, kolay gelsin dedim. Kendine iyi bak dedim. Çıktım.